Hepinize selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Gizem. Umarım hepiniz çok ama çok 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 iyisinizdir. Bugün sizinle birlikte e, Bedwars oynuyoruz ve baltayla oynayacağız bu sefer. Garip bir şey olacak. Şöyle kılıcımızı kullanmayacağız bu arada, onu öyle koyalım. Ve ben balta alacağım ve onu bekliyorum şu anda. Adam gelmiyor. Tamam, çok iyidir. E, şuradan alalım ve birazcık daha beklesem tamamdır. Çok iyi oldu şimdi. Şunları bir koyalım. Şöyle ben bu adama doğru gitmek istiyorum açıkçası. Bu arada hücum modunu açtım. Ee, daha kolay, hani sıkılmadan olsun diye böyle mod açmak istedim. Haberiniz olsun. Şöyle gidelim diyeceğim. Bu adam A F K mı? Niye A F K'sın? Dur bir canlanacak belki. Bak, blokla vuruyorum. Uyan artık. Uyan. Uyanmadı ya. Neyse. Böyle çok üzüldüm şu an aslında ama. Neyse, tamam, sorun değil. Aa bak, uyandı uyandı uyandı. Yalnız benim... Hayır, adam uyandı ve beni öldürdü. <laughs> Çok saçma oldu bu arada. Ben arkaya doğru bir gidince öyle olur tabii. Neyse. Alıyoruz ve hızlıca gidiyoruz. Baya kötü bir öldük. Adam da aldı direkt. Ve şunu kapatabilir miyim acaba? Kapanmadı. Gel buraya. Ve görüşürüz. Şunları da alalım hızlı hızlı ve diğer adamlara doğru gidelim. Bu arada sizlerin de böyle fikirleriniz varsa yorumlar kısmını kesinlikle yazmayı unutmayın. Ve konu bulamadığım için bazen video çekemiyorum. Haberiniz olsun yani. Ee, konu bulabilirseniz çok sevinirim gerçekten. Şunu bir kapatabilir miyim artık? Aa, düşüyordum, hayır. Ee, tamam, şuraya gidebilirim. Şöyle gidelim. Tamamdır. Bu kırılmamış değil mi? Kıralım o zaman. Kırdık. Gayet iyi. Gelin bakalım. Orada güzel bir fight var. Bu arada arada drop giriyor. Hiç anlamadım. Bak kaçıyor kaçıyor. Bak sen. Ben seni görmedim. Değil mi? Gel buraya. Bak. Döveceğim şimdi bu çocuğu. Bir alttan geliyorsun bir üstten. Karar ver artık. Burada mı acaba? Bence arkada. Değil mi? Evet. Ya görüşürüz artık gerçekten. Ne yaptığını anlamadım. Bir üstten geldi, bir yandan geldi. Neyse. İyi aldık ama bence. Ve şuradan bir set çekelim hemen hızlı hızlı. Ve burada sarı var. Şöyle bir zıplasak. Hop. Tamam. Gayet iyi. Ya beni kim kırdı? Allah'ım. Bir beni durmamayı kırıyor.
Tamam. Geldik ve beni fark etmedi. Hayır, kırıyordum. Gel buraya. Dur, dur. Hayır. Tamam, aldım. Bir anda arkaya doğru gidecektim ya. Korktum. Tamam tamam, turuncuyu kırıyoruz. Kıramayabiliriz. Hayır, onu atma. Hayır, bu ne? Dur. Dur, kapan artık, tamam. Hayır, ya ama <laughs> saçma bir şekilde öldük ama tekrardan devam ediyoruz. Umarım bu parti kazanabiliriz. Bu arada e, loncaya katılabilirsiniz de ben lonca hakkında pelerin e, böyle bir şey seçtim. E, umarım bu pelerini, pelerini beğenirsiniz ama ben çok beğenmedim açıkçası. Çok içinden gelmedi. O yüzden e, Discord'umdan bana şey atabilirsiniz. Discord sunucuma gelip bana ulaşabilir ve oradan pelerin atabilirsiniz. Onları koymak istiyorum. Çünkü ne bileyim, sizin istediğiniz pelerinler olsun istedim. Böyle bir şey yani. Bu da duyuru gibi bir şey. Böyle söylemek istedim size. Çünkü beğenmeyenler olabilir. Öyle. Hani herkese hitap edecek bir şey olmasını isterim. Gel bakalım. Hani çilek falan birazcık e, kız gibi. Ya kız gibi demeyeyim de böyle çok saçma oldu ama işte anladınız siz. Hani herkese hitap edecek bir pelerin olabilir. Ve siyah falan olursa çok iyi olur, haberiniz olsun. Lan bu adamın oldu. Ben de daha kırıyorum. Konuşmaya da aldım iyice. Bu arada ben niye bunu aldım? İyice konuşmaya dalmışım. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Ve geldik. Bakalım mor bizi görecek mi? Evet, bekliyoruz. Görmedi. Tamam, görmez galiba o. Düşmeyeyim aşağıya. Elim durmamaya farklı şeylere değiyor. Tamam, kırdık mı? Kırdık. Tamam. Çok iyi. Mor kırıyor musun? Hayır, kıramadın. Ben kırar mıyım? Ben kırarım bence. Gel bakalım. Hayır. <laughs> Öldüm. Çok saçma öldüm. Neyse. Alacağım ben o adamı. Tamamdır, ben hazırım. Turuncu benden korksun artık. Ve başka kim var acaba? Hiç bilmiyorum. Diğer bir sürü takımlar da var ama ben onları daha göremedim. Şöyle hemen gidelim. Ben bu turuncuyu kıracağım artık da turuncu nerede acaba? Turuncu yok. Acaba nereye gitti? Tamam, kırdık. Ya adam gerçekten nerede acaba? Hiçbir yerde yol yok. Tamam, neyse. Öbür tarafa falan gitmiş herhalde. Koş. <gasps> Yuh, oradan da düşmem be. Ben hayır ya. Oyunu sileceğim şimdi.
Turuncu gil ortada. Tamam. O ne? Onu kim attı? <laughs> Mavi çok yeteneklisin. Benim gibi. Şöyle gidelim. Bir şey söyleyeyim mi? Ben maviyi kıracağım galiba. Öyle bir istek geldi içimden. Gelin gidelim maviye. Şunu da şöyle koyalım ya. Elim falan değiyor falan. Olmasın öyle şeyler. Koştur. Hop. Gel bakayım buraya. Ve düş aşağıya. Çok iyi. Ve seni hadi kırayım. Kırabilirim. Hayır. Elime farklı bir şey aldım. Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır. Bekle, bekle. Tamam, aldın mı? Aldın mı? Aldın. Yalnız adamı bir kıramadım ya. Gel buraya. Bir şey söyleyeyim mi? Baltayla bile güzel oynuyorum bu arada. <laughs> Bak nasıl alıyor. Aa, çok kötü düştüm. <laughs> Görüşürüz. Üzgünüm. Evet. Birazcık çok canlıyım ama olsun. Görüşürüz diyorum bir de arkasından. Şunu da alalım. Başka yanda biri mi var? Yanda biri var bence. Kim o? Aa, kırmızı ölmemiş zaten. Gel bakayım kırmızı. Gel buraya, aşağı düş. Tamam, bay bay sana. Seni kırdım mı kırdım. Gel buraya. Gel gel gel. Düş hadi öl. Ve işte bu be. Sarı da bir sürü eşya aldı ve şu yine açık kalmış. Gel buraya. Sıçrama varmış bende, iyi. Zıplasam böyle arkana geçsem seni öldürsem diyeceğim. Ne oldu? Benim mi pingim çıktı? Hayır, hayır, hayır. Hayır. <laughs> on dört elmas gitti bak. Çıldırmamak elde değil ya. Bak bir de onları harcayacak ya. Öf. Hepsi gitti. Çok sinir oldum adamı döveceğim şimdi. Ve bunu harcayamayacağım. Öyle bir şey de var. Hatta alayım ya. Ee, şunu da alayım. Şunu da alayım. Tamam. Sarı geliyor ve ölmemem lazım. Gel buraya. Düş. Ve beni daha yeni gördü. Hayır. Dur kaçayım şuradan bir yapalım. Bak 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 bak. Ok da almış ya. Şu oyunu köylü gibi oynamayın ya. Tamam. Tamam. Gel buraya. Hayır, hayır, hayır. Şaka yaptım, şaka yaptım. Şimdi gel. Şimdi gel bakalım.
Turuncu da geliyordu oradan ama. Düş aşağıya. <laughs> Garip bir şekilde düştü ama iyiydi ya. Bakalım turuncu nerede? Buradaymış. Yok, burada değil. Nerede? Evet, burada. Değil. <laughs> Nasıl ya? Demin oradaydı. Hayır, ölmeyeyim. Bak. Hadi alayım ya. Ama alamayacağım ben bu adamı. İyiydi be yine de. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok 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 teşekkür ederim. Ee, kendinize iyi bakın. Oyun dondu. Neden öyle bir şey oldu bilmiyorum. Kendinize iyi bakın.